Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizin konusu periyodik özellikler. Periyodik özellikler denilince aklımıza periyodik sistemde soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru düzenli değişen özellikler gelmelidir. Periyodik özellikleri ifade ederken periyodik cetvelin B gruplarını göz önüne almayız. Yani sadece A grupları için geçerlidir. Periyodik özelliklerin ilki atom yarıçapıdır. Biliyorsunuz ki atom bir küre şeklinde olduğuna göre çekirdekle dış katman arasındaki uzaklığa atomun yarıçapı ya da şöyle devam ettirirseniz de atomun çapını elde etmiş oluruz. Küre şeklinde olan atom elektron kazandıkça yarıçapı artar, elektron kaybettikçe de yarıçapı küçülür. Bu bilgi doğrultusunda klor eksi 1, klor artı 1 ve nötr klor atomlarının yarıçaplarını kıyaslayalım. Klor eksi 1 arkadaşlar elektron kazandığı için yarıçapı en büyük olur. Klor artı 1 elektron kaybettiği için yarıçapı en küçük olur. Nötr kloru da ortaya yazarız. Arkadaşlar izoelektronik atomlarda proton sayısı büyük olan taneciğin yarıçapı daha küçüktür. Mesela 13 artı 3 alüminyum iyonunda 10 elektron var. 8'e eksi 2 olan oksijen iyonunda da 10 elektron vardır. Alüminyumun çekirdeğinde artı 13 proton, 2'ye 8 elektron dağılımı. Oksijenin çekirdeğinde artı 8, 2'ye 8 elektron. Şimdi arkadaşlar 13 protonun ikinci yörünge uyguladığı çekim mi daha fazla? 8 protonun ikinci yörünge oksijende uyguladığı çekim mi fazla? Tabii ki artı 13'ün uyguladığı çekim daha fazla olacağı için bu son katman sanki şöyle biraz içeriye doğru kaymış gibi düşünmeniz gerekiyor. Şöyle var ya. O zaman bu ne demektir? Yarıçapın küçülmesi anlamına geliyor. Yani R alüminyum artı 3 küçüktür R oksijen eksi 2. Arkadaşlar oksijende 10 elektron 8 proton tarafından çekiliyor. Yani bir elektrona birden az proton düşüyor. Alüminyum artı 3 iyonunda da 10 elektron 13 proton tarafından çekiliyor. Yani bir elektrona birden fazla proton çekim uygulamaktadır diye düşünebilirsiniz. O zaman elektron başına uygulanan çekim kuvveti alüminyum artı 3'te oksijene göre daha fazladır diyebiliriz.
Bir atom elektron alışverişi yaparsa çapı değişir. Demin de söyledik. Elektron kazanınca çapı artar, elektron kaybedince de çapı küçülür. Fakat çekirdeğin çekim gücü değişmez. Neden değişmez? Çünkü proton sayısı değişmez de ondan. Elektron alan bir tanecikte elektron başına düşen çekim azalır. Oksijen eksi 2'de olduğu gibi. Elektron veren bir tanecikte ise elektron başına düşen çekim artar. Alüminyum artı 3 iyonunda olduğu gibi. Yani katyonlarda elektron başına düşen çekim daha fazla, anyonlarda elektron başına düşen çekim daha azdır diyebiliriz. Şimdi periyodik sistemde yarıçap nasıl değişir ona bakalım. Periyodik sistemde aynı grup içinde yukarıdan aşağı doğru inildikçe atomun yarıçapı artar demişiz. Mesela bir A grubundan hidrojeni baz alacak olursak birinci katmanında bir elektron var. Lityum artı 3, 2'ye 1 elektron, artı 11, 2, 8, 1. Şimdi arkadaşlar yarıçap dediğimiz olay neydi? Çekirdekle dış katman arasındaki uzaklık değil mi? En dış katman arasındaki uzaklık. Baktığımız zaman sizce hangi uzaklık daha uzun olması lazım? Tabii göz kararıyla net bir şekilde görülmektedir ki sodyumun yarıçapı daha büyüktür, daha uzundur. R sodyum büyüktür, R lityum büyüktür, R hidrojen diyebiliriz. Yani arkadaşlar grup içinde yukarıdan aşağı doğru atom yarıçapının artmasının nedeni neymiş? Artan katman sayısıdır. Şimdi periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru atomun yarıçapı küçülür demişiz. Acaba neden? Şimdi lityumun çekirdeğinde 3 proton var. 2'ye 1. Berilyumun çekirdeğinde 4 proton var. 2'ye 2. Borun çekirdeğinde 5 proton, 2'ye 3. Karbonun çekirdeğinde 6 proton var. 2'ye 4. Şimdi arkadaşlar soldan sağa doğru katman sayısı sabit olduğu halde, en sağda bulunan karbonun proton sayısı daha fazla olması bu son katmana uyguladığı çekimin daha fazla olması demektir. Daha fazla olması demek bu katmanın şöyle biraz içeri doğru kaymasına neden olur. Bu da karbonun yarıçapının daha küçük olmasını sağlar. Yani R karbon en küçüktür. R bor Sonra R berilyum ve R lityum. Lityumun yarıçapı daha büyüktür. Yani demek ki bir periyotta bir A grubun yarıçapı en büyük oluyor. 8A grubunda yarıçapı en küçük olur diyebiliriz. Buna soldan sağa doğru azalışı şöyle kardan adamın arkadaşlar burnuna benzetebiliriz. Yukarıdan aşağı doğru artışı yine kardan adam aşağı doğru gittikçe böyle genişler biliyorsunuz. Yarıçapın arttığını düşünebilirsiniz. Bu kardan adam şekli arkadaşlar bize aşağı doğru yarıçapın arttığını, soldan sağa doğru yarıçapın küçüldüğünü bize gösterir. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de hemen soru çözelim. Flor, neon ve sodyumun yarıçapları bize soruluyor. Flora hemen bakacak olursak protonu 9, 2'ye 7. Neon'a bakacak olursak protonu 10, 2'ye 8. Sodyuma bakacak olursak protonu 11, 2, 8, 1. Şimdi arkadaşlar yarıçapları karşılaştırırken öncelikle katman sayısına bakmanız gerekiyor. Katman sayısı fazla olanın bir kere yarıçapı daha büyüktür. Bu yüzden sodyumun yarıçapı en büyük olur. Flor ve neona baktığımız zaman aynı katmanda olduğu için ve neon sağda olduğu için yarıçapı daha küçük, flor solda olduğu için yarıçapı daha büyüktür. Yani aynı periyottalarsa solda olanın yarıçapı daha büyüktür. Ya da aynı katmandaysa protonu büyük olanın yarıçapı daha küçüktür diyebilirsiniz. R flor büyüktür, R neon diyoruz. Şimdi diğer örneğimize hemen baktık. Burada 3 tane tanecik bize vermişler. Bunların yarıçaplarını kıyaslamamızı istiyorlar. Oksijende 10 elektron, florda 10 elektron, klorda 18 elektron var. Oksijenin çekirdeği 8, 2'ye 8, flor 9 proton, 2'ye 8, klor 17 protonu var. 2, 8, 8. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle yine klor eksi 1'in katman sayısının fazla olmasından dolayı bir kere klorun yarıçapı en büyük olur. Şimdi baktık oksijen eksi 2 ile flor eksi 1'de katman sayıları aynı. Son katmandaki elektronlar aynı. Ama arkadaşlar protonu fazla olan flordur. Sizce florda mı elektron başına düşen çekim fazla yoksa oksijende mi daha fazla? Tabii ki arkadaşlar florda elektron başına düşen çekim daha fazla.
Bu da florun yarıçapının daha küçük olmasını sağlayacaktır. Ya da daha önce de demiştik, izoelektronik ya bunlar. İzoelektronik atomlarda protonu küçük olanın yarıçapı daha büyüktür. Buradan da yapabilirsiniz. R oksijen eksi 2 büyüktür R flor eksi 1 şeklinde sıralamamızı yaparız. Şimdi sırada bir değişim var. Yandaki değişimde atom yarıçapı nasıl değişir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar nötr X atomu elektron kazandığı için yarıçapı artar. X artı 1'den artı 3'e geçerken elektron kaybetmiş demektir. Yarıçapı küçülür. Z nötrden artı 1'e geldiği zaman elektron kaybetmiş demektir. Tabii ki yarıçapı yine burada küçülür demektir. Evet, sıradaki soruya baktığımız zaman X artı N iyonu X atomuna dönüşürken bir kere katyonken nötre dönüşmüş. Bu bize elektron aldığını gösterir. Elektron aldığı için elektron sayısı artar. Doğrudur. Elektron kazandığı için çapının artması lazım. Yanlış. Elektron kazandığı için elektron başına düşen çekim azalır. Doğrudur. Elektron kaybettikçe elektron başına düşen çekim artar. Elektron kazandıkça da elektron başına düşen çekim azalır. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Çekirdeğin çekim gücü değişmez çünkü proton sayısında bir değişim yoktur. Bu nedenle doğru cevap 1, 3 ve 4 olması lazım. Yani E şıkkı doğru cevabımızdır. Şimdi genel olarak çapları biz 4'e ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi metalik yarıçapı. İki metal atomunun çekirdekler arasındaki uzaklığın ikiye bölünmesiyle bulunur. Yani burada iki tane metalin çekirdekler arasındaki uzaklığını elektron mikroskobu ile ölçüyoruz. Mesela 200 pikometre çıkmış ama metalik yarıçapı ikiye bölüyorsunuz. 100 pikometre metalik yarıçapı olarak hesaplanır diyoruz. Şimdi ikinci sırada kovalent yarıçapı vardır. Kovalent yarıçap arkadaşlar nasıl hesaplanır? Apolar kovalent bağlı bir molekül düşünmemiz lazım. Yani bu klor olabilir, hidrojen olabilir, O2 olabilir ama aynısından olması lazım atomların. Burada iki çekirdek arasındaki şu uzaklığın var ya arkadaşlar, bu uzaklığın ikiye bölünmesiyle yani 90 pikometre biz ne diyoruz? Kovalent yarı çapı diyoruz.
3. Van der Waals yarıçapı. Yine arkadaşlar apolar kovalent bağlı bu sefer iki molekül alıyoruz. Yani üsttekinden bir tane aldıktan sonra bir tane daha aynısından yazıyoruz. Bakın şu mesafeyi 2'ye bölersek 180 bölü 2 90 pikometre Van der düzeltiyorum kovalent yarıçapı oluyordu. Ama şöyle yaparsak mesela buradaki klorun mesela soldaki klorun şu çekirdekten diğerinin çekirdeğine geçiyorum. Bu uzaklığı alıp 2'ye bölerseniz 2 bölü 2 yani 110 pikometre de Van der Waals yarıçapı olur. Gördüğünüz gibi Van der Waals yarıçapı kovalent yarıçapından daha uzun oldu. Sebebi nedir arkadaşlar? Sebebi burada katmanlar üst üste gelirken arkadaşlar bir mesafede daralma meydana geliyor. Yani mesela apolar kovalent bağ meydana gelirken şöyle katmanlar üst üste geldiği için orada bir mesafe kaybı var. Ama şu şekilde Van der Waals'ta mesela şu şekilde olduğu zaman mesafe kaybı mesela olmuyor. Daha uzun oluyor. Ama şöyle olduğu zaman kovalent yarıçapta arkadaşlar bir mesafe kaybı oluyor. Bu yüzden kovalent yarıçap tabii ki Van der Waals yarıçapa göre daha kısa olmaktadır. Arkadaşlar Van der Waals yarıçapı aynı zamanda soy gaz atomları arasında da görülür. Mesela iki soy gaz atomu arasındaki şu mesafeyi ölçüyoruz. Sonra ikiye bölüyoruz. Oradaki şey 110 pikometreye biz ne diyormuşuz? Yine Van der Waals yarıçapı diyoruz. Dördüncü yarıçapımız iyonik yarıçap ya da iyon yarıçapları. Şimdi arkadaşlar tabii ki mesela sodyum 186 pikometredir. Mesela sodyum artı bir elektron kaybettiği için buradan daha küçük olacaktır. Veya mesela şöyle diyelim, örneğin klorun normalde yarıçapı ne kadardı? Klorun yarıçapına baktığımız zaman yukarıdaki örnekten 90 pikometreydi değil mi? Ama mesela ne olsun? Klor eksi 1 olsun. O zaman klor eksi 1'in yarıçapı mesela 110 pikometre gibi böyle daha büyük bir sayısal değer olur. Yani elektron kazandıkça yarıçap artıyor ya. Ama arkadaşlar mesela bize deseler ki mesela sodyum klorür. Sodyum klorür. Buradaki mesafeleri ölçerek biz iyon yarıçapını hesaplayamayız. Bu konuda size hatırlatıyorum. İcabında test sorularında bunlar karşımıza çıkabilir. Böylelikle arkadaşlar periyodik özelliklerden ilki olan yarıçap konusunu bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde iyonlaşma enerjisini size anlatacağım.